Bugün faydaları saymakla bitmeyen, sadece tansiyonu düşük olanlar hariç yapacağımız bu sarımsak limon kürü var. Ben bir de maydanoz sosunu yapacağım. Şimdi nereye açsam karşıma çıkıyor. Aslında çok basit bir şey. Hepimizin evlerde çok basit bir şekilde yapabileceğimiz bir uygulama. Öncelikle sarımsakları ayırıp bir sıcak suya koyacağım ki soyması biraz kolay olsun. Sarımsaklar burada biraz yumuşayıncaya dek ben limonlarımı sıkmaya başlıyorum. Limonları yıkadım ve sıkmaya geçiyorum. 1 litre sıktığım limonu şöyle bir süzgeçten geçiriyorum. İçinde ufak çekirdekler falan kalmasın. Şimdi sarımsakları sadece şöyle bir hafif ezip yapacağım şişeye atıyorum. Burada 20 diş sarımsak var ve üzerine 1 litre limon. Ve bunu silikon kapakla kapatıyorum. 25 gün ışık almayan dolapta muhafaza edeceğim. Şimdi ikinci versiyona geçiyorum. Evet, yine bunun içinde 1 litre limon sıkacağım. Şimdi sarımsaklı maydanozlu limon kürünü yapıyorum. Yine 20 diş sarımsak soydum. Şöyle burada 2 deste maydanozum var. Bu maydanozlardan sadece şöyle bir uçlarını alıyorum ve makinenin içine atıyorum. Şu şekilde fazla sapını alıyorum sadece arkadaşlar. Bütün saplarını koparmıyorum.
Maydanozları çok güzel bir şekilde yıkadım. Sirkeye ısladım. Ondan sonra çıkardım arkadaşlar. Tabii ki o da çok önemli. Mutlaka sirkeye batıralım. Bir süre, yani 3-5 dakika sirkede beklesin. Şimdi bunun üzerine biraz limon suyu alıp çalıştırıyorum. Arkadaşlar ben buna şöyle bir tatlı kaşığı da toz zencefil ilave ediyorum ve tekrar karıştırıyorum. Evet, karışımı şimdi sürahiye alıyorum ki şişeye boşaltmak daha kolay olsun. Bu o kadar kıymetli bir şey ki size anlatamam arkadaşlar. Evet, bunu da alıyorum şişeye. Bunun da yine ağzını kapıyorum. Ama kapamadan önce arkadaşlar şu içlerini iyice bir sıyırmak istiyorum. İnanın bunun her damlası ilaç. Bugün 3 gündür kendime uyguladığım bir kür. Sesimden anlayacağınız gibi ben biraz üşütmüşüm. Ve özellikle de doğal olarak kendimi tedavi ediyorum. Her insan kendi doktoru olmalı. Evet. Bunu da kapattım. Şimdi size bir de günlük kendime uyguladığım kürü yapacağım. Şöyle bir baş sarımsağı dörde bölüyorum. Bu üçe bölündü. Ve bahçemden, yani balkondan şöyle bir tutam maydanoz topluyorum. Şu anda elimde hazır var. Hemen buradan kullanıyorum. Şöyle biraz maydanoz atıyorum.
Hem ödem söktürüyor hem de ciğerlere falan çok iyi geliyor arkadaşlar. Bunu kesinlikle size tavsiye ediyorum. Yalnız tansiyonu düşük olan arkadaşlar tabii ki sarımsaktan biraz uzak dursunlar. Evet, şöyle yarım su bardağı su ve 2 yemek kaşığı limon. Bunu böyle sabahları taze taze aç karnına, aslında ben aç karnına sirke içiyorum. Arkasına bir kahve içiyorum. Ondan sonra bu karışımı yapıp içiyorum. Aradan 1-2 saat geçiyor. Ondan sonra da kahvaltımı yapıyorum. Evet. 2 kaşık limon suyu ve çalkala al. Ve işlem bu kadar. Eğer ki mideniz hassas ise buna bir tatlı kaşığı, bir yemek kaşığı her neyse bal ekleyip de tüketebilirsiniz. Sağlık üstüne sağlık olur. Çünkü balın da inanılmaz derecede faydaları var. Tabii ki iyi balı bulursanız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu benim doğal elma sirkem. Bunun videosu var. İzleyebilirsiniz. Yeni süzdüm ve sirke anasını poşete koyup dolaba aldım. Şimdi şu şişem var. Bu da yine elma sirkesinin arta kalanı. Onu şimdi yine ışık görmeyecek bir cam şişeye alıyorum ki bu ortada kalsın. Her sabah bundan biraz tüketelim. Bu şişe bittikçe ben tekrar oradan ilave edeceğim. Evet, bu doğal sirkem söylemiş olduğum gibi. Bu maydanozlu olanı dolaba koyacağım arkadaşlar. Bunu dolapta muhafaza edeceğim. En az bir 20 gün, 25 gün bu şekilde açmadan dolapta kalacak. Bunu ışık görmeyen ılık bir ortam, o da ne olur? İç dolap olur. Bunu her gün Veya gün aşırı. Şöyle bir çalkalayacağım. Karıştırmak değil, sadece çalkalayacağım. Bu benim her gün sabah yaptığım çok önemli bir kür. Bunu tavsiye ederim. İsterseniz Google'dan bakın. Bu kürlerin kalp, damar, karaciğer, her türlü derde deva bir iksir. Zaten sarımsakla limon varsa söze hacet yok. Kelimelerin bittiği yerdir. Evet arkadaşlar, sağlıklı tarifler için, farklı değişik tarifler için bende kalın, renkli kalın, hayatınız renklensin. Ağzınızın tadı hiç bozulmasın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.